Kambur ileri bak. Şimdi ha. Bunlar bak, bunları sıkıyorsan bak bunları sıkıyor ya. Bu olur. Olmaz o. Burası beyaz olmayacak. Böyle sıkıyorsa o gider. Bu kırık. Kır. Kır lan. Ha. Hayır. Böyle. Evet. İleri bak. İleri bak. Sırtın kambur. Evet. Motoru. Evet. Biraz geri git selede. Geri git. Geri git. Heh.
Öyle kolay değil o iş.
Şimdi bu bak. Bak. Gel buraya. Gitme. Bak. Bineceğim. Elle tutmak yok. Kambur. Bu sadece yön vermek için. Burası yere paralel. Omuzlar düşük. Böyleyse o dönemeyecek. Araba çıkacak böyle eh, eh, eh falan olur. Bu döner. Bu dönmez. Bu hiç dönmez. Maymun götü. Onlar hiçbir şey olmaz abi. Geri gideceğim. İyice böyle. Tamam. Hadi bakalım bir daha. Bin. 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 Bak ya ne bekliyordun, ne oldu? Hadi. Evet. Hayır. Ya eşek herif. Tutuyorum. Tamam dizinle tut, tamam. Evet. Bu kollar bu kadar kasılmışsa dönmez o gidiyor. Bu kumanda bu. Gaz vermek, fren yapmak, ateşlemek. O. Tamam mı? Bak ama beyaz oldu. White knuckle bu dönmez demek. Yumuşak olacak, yumuşak. Hı? Hı. Evet, aynen öyle. Bunları kasmayacağız. Bütün yükü kalçalarından bu yükü, tamam mı? Eğer elinle taşıtıyorsan yükü dunk sekersin. Eski eğitmenler gibi böyle gidiyorsun ama böyle ilk çukurda omurlar birbirine geçer. Tamam mı? Evet. Hadi bakalım. Bir de o tarafta inersen daha kolay olur yani.
Aynen, soldan binip soldan ineceğim.
Evet arkadaşlar, fotoğraf çekim seansı devam ediyor. Gel. Gel bakalım Hacı dayı, monstercı seni. Şey değil anam. Evet, fotoğraf gel.
Abi saat kaç?
Otur hemen Sky Team'e. Mü müthiş bak. Heh. Heh. Bu ayakları ayakları.
Pardon, müsaade edebilir misiniz rica etsem?
Büyük rahatlık.